Evet. Yeni serverımız geliyor arkadaşlar. 14 Mart Official açılacak. 28'inde Farm beta'mız var. Bir haftalık. Sonra PK beta açılacak. Son haftalar artık yeni server'a geçeceğiz biz de. O yüzden kastığımız kutuları yavaştan kıracağız, bakalım neler çıkacak. Chaos Nebros. Blessing. Yani genelde Gold Box 8 item atıyor ama bize full Krowaz attı. İlginç. Güzel bir 9'a deneyeceğiz onları düzden. Bakacağız. Chaos. Bayağı Krowaz item attı. Gold Box var. Necodex, FR Codex. Batik. V. Geçen öyle 18 tane toplu kırdım. DKS atmıştı. DKS daha önce DKC aldık. Aztek Gold, Gold Fawn. Eagle. Evet, işimize yarayanlarla yaramayanları ayıracağız şimdi. Blessing yaramaz. Flame Codex, Aztek, Virnum attık. İkisini basarız. Diğerleri çöp. Hadi bu da dursun. Bu da dursun. Blessing'i at. 9'a basınca en azından bir değeri olan itemleri ayırıyoruz. Sherion, Darkvein. Takılabilecek itemleri. Onun haricinde diğerleri çok önemli olmuyor. Yani AVD 18 olabilir. Mardin'da gezerken güzel item. Server başında şunun artı 7'sine adam vuruyorlar arkadaşlar. Evet, geldi. Şu an server'ın başlarında en değerli itemlerden biri olacak. 51'e 48.
Bunlar sonraki aşamalar zaten. Avoid 18, Giga 8. Bunlar değerli itemler. Kaos Filmomat. Güzel bir şey atıyor. Rose item atıyor. Adaga. Leonard. Yani fena değil aslında ama Rose itemler biraz daha değersiz. DK item atması lazım. Dark Knight. Hellbreaker. Dark Knight Mace attı, evet. Adamant. Enion Bow. Evet, işe yarayacaklar ayıralım HB. Avedonlar attık. Chaos Ünlüm, Adamant, Dark Knight Mace. Yani diğerleri artık basılamayacak kadar değersiz arkadaşlar. An yani buz harcadığınıza değmeyebilir. Öyle söyleyeyim. Ben Adamant, Chaos sistemler falan değerli hala. Evet, son bir tane kaldı. Kırdık. Neredeyse 44 tanesi şey attı. Bunları koyduk. Bunu da koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım. Bunu da koyalım, burada dursun. Raum çöp. Basmaya değmez. Evet, biz kaldığımız yerden devam edelim. 70 tane Immortal Gem. Shiotears'la başladık. Kötü takılarla gidiyoruz şu an. Roach, FR, Lilime. Yani takı değil de daha çok armora ihtiyacımız var bunun içinden. Full takı atıyor şu an. Yani şu an artı bir takıyı ikiye basmak anlamsız. Evet, bir tane aldık.
Şans işi tamamen. Bir tane daha aldık. Güzel. Yani rol belki ama diğerleri bence gereksiz. Arcanite Dagger attı. Fena değil. Bir tane Dark Knight Axe geliyor 11'e. Yanlış görmediysem. Rollere bir emin olamadım ama diğerlerine gerek yok gibi. Ya belki Elf şey Akara Silver Ring'ler de değerli. Onlar da olabilir. Ama diğerleri çok öyle ağam şaham bir değeri yok. Çok fazla. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adaga attı. Arka arkaya. Şunları almayıp da yerine Rosetta almayı tercih ederdim. Pontus. Güzel. Tak atacaksan da sıfır at abi. Artı bir işimize yaramaz. Azakayı fena değil. Yani tak atmasındansa önce weapon, armor. Çünkü direkt takıları çöpe atıyorum. Ya basılabilir ama dediğim gibi ihtiyaç olması halinde basılabilir. Evet, bol bol takı alıyoruz. Bol bol takı. Pontus'u attık. Azaga'yı attık. Silver Ring'i attık. Gerisi bu elf metali çöp. Son 19 kaldı bakalım. Ne atacak? Bu arada bu takıların artı birlerini yani server, yeni serverda çok arayacağız arkadaşlar. Yeni server herkesi bekleriz bu arada. Çok eğlenceli olacak. Çok kalabalık olacak. Farmın tadı olacak.
Yeni serverda da çıkan yeni güncel kutuları kırmaya devam edeceğiz. CR'lerden kastığımız. Evet, sonlardayız. İki tane rozet alabildik. Bir tane Pontus, bir tane Azaga'yı değerli olarak. Diğerleri çok değerli değil. Attın son üçte bir tane daha hadi. Atmadı galiba. Evet. Aa, attı. Sonuncu da Rosetta aldık arkadaşlar. Güzel, fena değil. 3 Rosetta aldık. Kırmaya devam edeceğiz.